Arkadaşlar.
Lan burası kap.
Arkadaşlar şu anda korku asansöründeyiz. Çok korkuyorum.
Beni aşağı at.
Ben de. Asansörün içine geldik galiba.
Bitmesi
Arkadaşlar şu anda korku asansöründeyiz. Burada biri ölmüş.
Yeni katı al.
Abimiz.
5 saniye.
Anam, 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 anam.
4, 3, 2. Uuu, hadi adam öldürek.
Nisa abla, Nisa abla şu yüze baksana.
Samara var. Bak, bakma, hiçbir şey yapmıyor. Ben şöyle dümdüz duvara bakacağım.
Biliyorum.
Hatırlıyor musun Ecem, biz Metin'in kafamızı yukarı duvardan kaldırdık. Ay, Samara'nın elinde ayıcık vardı değil mi?
Evet. Aslında bir yandan tatlı ama böyle korkutucu falan sa tatlı değil. Korkuyor.
Samara kim? Bana biraz sonra fotoğrafını göster.
Samara hikayesini anlatayım mı?
Ha gel, bitti. Ay ben uçurumdan uçtum.
Hikayesini anlatayım mı? Ya beni yalnız bırakma.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi. Şu kırık kafalar güzelmiş lan. Bunlardan bizim odaya da alalım. God. Ben okuyamadım.
O ne?
Ben ne bileyim Ece o.
Bir dakika. Bir dakika.
Hadi çıkalım.
Çıkarsan. Oo bakayım. Aa, asansörü neden getiriyorsun?
Ecem bu dibime girdi.
Dışarı çık.
Bu benim dibime girdi.
Acil. Acil bir şekilde dışarı çıkman lazım.
Ecem kıpırdarsam öleceğim. Tamam.
He tamam.
<laughs>
Benim canım şu anda %100. Senin canın
Ben aşağı düştüm yine.
galiba yok. Nisa şu yüze baksana, tam da korkunç değil mi?
Hangisi lan?
Bak arkana bak.
Yo, bu çok tatlı. Bundan bizim odaya da yapalım.
Ey! Yuh!
Samara.
Anam.
Lan çık.
Bak gözüne ışık tut.
Aa, gördüm Samara'yı.
<gasps> Su su su.
Ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs> Saçları öne atmış.
Ay tatlı kızcığım.
Ödüm koptu. <laughs> Ay
Ecem.
kalbim çok kötü atıyor. Arkadaşlar kusura bakma. O neydi lan?
Bak bana girmeye çalışıyor.
<laughs> Ayıcık da girecek. <laughs> Ama ayıcığın içinde bıçak saklıyor olabilir.
Allah Allah. Samara'nın içinden neyi korkuyor? Ayıcıkla çok tatlı bir kız.
<laughs> Ben direkt duvara.
Biz bu karı kafayla kanki olduk.
Susun be.
Testere. Uuu testere kanki gel beni kes.
Gerizekalı mısın oğlum?
Ulan testere neredesin?
Kızlar susun bir.
Tamam. Testere dibine girdim, kes artık beni. Tamam. Teşekkürler. Bundan sonra ben hayaletlerin içine gireceğim.
Lan!
Aa, bana testere maskesi taktı testere.
Testere sana testere maskesi tak.
Bak yüzüme bak. Yüzüme bak Nisa.
Ecem arkanda.
Oo anam kaldı lan. Kaldı yüzümde maske kaldı bak.
Bakayım. Aa, bana da tak, bana da tak.
Ben nasıl takayım?
Ay çok tatlıymış bunun yüzü.
Yuh Nisa.
Lan çok güzel.
Ya Nisa abla.
Ya susun.
Ayaklarımı kana bularım sana sürtürme.
Tamam ben giderim içine direkt. Bir geliyor bekle.
Kim geliyor? Testere yine.
Kaynanam abim de salak gibi beni çekmeye çalışıyor oraya.
Testere değil ya o.
Ne? Bak korkuturum
Şey.
Gel falan filan işte yok dedim, ben gelemem.
seni çocuk. Her kimsen. Şey galiba.
Girdi mi içeri?
Bilmedim.
Ya biz çıkalım gel ya benim canım sıkıldı. Ay dedim dibimdeymiş zaten.
Dedi ki abim yılbaşında işte Gülsef burada olacak,
Neymiş?
Bilmiyorum.
sen de burada olacaksın falan filan.
Ağzı açık.
Aa şey.
Yeter be! Susun!
Çığlık bu. Çığlık.
Tamam sustuk.
Ben de dedim gelemem yani.
Çığlık çığlık atma bana.
Çığlık mı?
Ecem.
<laughs>
Cem sen de çığlık atma.
Çığlık Nisa.
Gülsef yenge burada olacak.
Maskeyi nasıl aldın?
Ya maskeyi kendi taktı testere, ben ne bileyim.
Sen de burada olursun. Yılbaşı için işte otururuz falan filan. Vallahi dedim abi ben gelemem dedim.
Galiba ölene kadar bir katil tarafından geçmeyecek.
Gerek yok, dört tane çocuk çok ses olacak, hiç uğraşamam dedim.
Slenderman. Hadi Slenderman.
Evin içinde kal. Evin içinde kal, gitme Nisa.
Ondan sonra işte ben gelir alırım seni, Gülsef'i geldikten sonra aldıktan
Ben çıktım ki.
O ışıktan korkuyor.
sonra seni de alırım. Vallahi sen alırsın da ben gelirim, ne dedim ya.
Hani bunun şeyi vardı?
Allah, Metin geldi.
Ya susun.
Metin mi geldi?
Metin öldü şu anda gerizekalı.
Lan Metin'e niye gerizekalı diyor?
<laughs>
Metin oyunda mı?
Oyunda. Görmedin mi çıplak?
Manito diyor, Manito. Ha Metin'in ismi Manito mu? Bak burada kanki. Ne yapıyorsun?
Benim dibime girdi boyu.
Ecem, Ecem, Ecem.
Nisa benim dibime girdi boyu yetişmiyordu, bana vuramadı. <laughs> Bakayım geçti mi?
Bekle bekle.
Geçti mi lan?
Herhalde kızım yani yazık günah artık vallahi billahi
Hadi ya beni de
Nisa gelsene artık.
yani. Bak saat kaç?
Ya ben tek kaldım burada.
Hala bekliyoruz yani.
Ya adam öldüm öldüm.
Salak salak ya.
Nasıl geleyim?
Biz var ya insana çok değer, aşırı değer vermekten kaybediyoruz Tuğba.
Manito geldi.
İnsanlar bize çok affedersin ama bir yerlerine takmıyorlar yani.
Aa paylanço.
O kadar uğraştık, o kadar uykusuz kaldık.
Neyse bye. Videoyu kapatıyorum ben.
Kimin için, ne için Allah aşkına?
Kapattım.
Hı. Hani annem bu akşam alıyordu onu da gidiyordu kendi evine.
Abla paylanço. Ben hala çekiyorum video.
Tamam canım.
Oyuna girdim mi? Ha? Arkadaşlar benim tipim şu anda bu değil.
Yani bu hani biraz şey, sen de düşünmelisin bu noktada, anladın mı?
Reset atıp yanına geleyim mi? Hı?
Yazık günah yani. Sen de uykusuz kalıyorsun.
Sen de çocuğun var. Yani senin de kocan var ve evde çalışıyor adam.
Küstüm abla sana. Oyundan neden çıkıyorsun? Gördüm orada.
Hı?
Gördüm. Sadece iki kişi var.
İşte.
Ben ve Manito.
Ecem bağırınma.
O da gitti zaten. Ha yok, bir tane daha çocuk katılmış.
Tamam aşkım tamam ben de yatıyorum şimdi. Hadi Allah rahatlık versin.
Abla ya.
Hadi. Kızlar telefonunuzu kapatın artık.
Sonra.
Açılık. Bakayım. Yok bakayım. Tamara.
Makarna arabası güzelmiş.
Abla girer misin? Jesin. Gelmez ki. Gelmez ki. Ben ağacın arasında saklandım. Ablacığım girer misin? Arkadaşlar galiba ablam girmek istemiyor. Görüşürüz. Videoyu da ben kapatıyorum. Bay bay.
Yok yok, parkura girelim.
Ay abla.
Kızım hiçbir yere girmeyin yatıyorsunuz.
Arkadaşlar bay bay.